Merhaba arkadaşlar, bugün Gumball'daki Slenderman detayına bakacağız. Şimdi bakın, şuraya geliyorum, tamam mı? Bak, burada ışık olacak şurada. Işıktan geçtikten sonra bakın. Bu Slenderman, iyi bakın bak. Tak. Değişti. Ve bir şey diyeceğim, dur, ben şurada mı değişmiş? Bir saniye, ona da bakmak istiyorum. Bu böyleyken bak, bu ikisini bakın. Yani birazcık korkunç. Yani çünkü bu ne ya? Bir daha ona hemen gideyim. Yani biraz korkunç detay. Baksanıza. Şu ikisinin de değişmesi. Ve bu da değişiyor. Bak, onu çok milisaniyelik o. O da değişiyor. Bakın böyle değişmiyor bu. Ya değişiyor. Hepsi değişiyor abi. Üçü de değişiyor onların. Üçü de değişiyor. Yani bence biraz korkunç bir Slenderman detayı ama. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.